Herkese merhaba. ArkiCast'ın 13. bölümüne hoş geldiniz. Ben Sencan Burak Yardımcı. Arkitell Mimarlık Platformu'nun kurucusuyum ve aynı zamanda mimarım. ArkiCast serimizin içerisine 4 bölümlük mimarlık öğrencilerine tavsiyeler verdiğimiz serinin içindeyiz aslında. 11. bölümde 1. sınıf, 12'de 2. sınıf arkadaşlarıma tavsiyeler verdim. Onların yollarına yoldaşlık etmeye çalıştım. Ve şu anda 13. bölümdeyiz. 3. sınıf arkadaşım hoş geldin. Senin de yoluna yoldaşlık etmeye çalışacağım. Aktarabildiğimce sana fikirler, motivasyon vermeye çalışacağım. 3. sınıfın nasıl bir sınıf olabileceğini, neler yaşayabileceğini sana bir naçizane abin olarak aktarmaya çalışacağım. Hoş geldin. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorumlarınla fikirlerini sunmayı unutma lütfen. Desteklerin benim için çok değerli. 3. sınıfın çok kıymetli, çok eğlenceli ve çok dolu dolu geçtiğini aslında lise yılından hatırlayacaksın. Benzer bir motivasyon var ve bence 4 yıllık bölümlerin en yoğun, en eğlenceli, en güzel geçen yıllarından biri 3. sınıftır. Çünkü artık arkadaşlarınla ortamın vardır. Nerede, ne zaman, nasıl onlarla buluştuğun, nerede eğlendiğin, nerede çalıştığın, nerede birlikte proje ürettiğinize dair belirli noktaların, çalışmaların, programlarınız vardır. Belki sosyal kulüplerde aktif olmaya başladınız beraber. Hocalarınla iletişiminin nasıl olması gerektiğini artık biliyorsun ve keza hocanı, fakülteni, okulunu, her odasını tanıyorsun, biliyorsun. Yani artık orası senin yuvan olduğunu iyice hissettin çünkü 2 yıldır oradasın. Bunlar da hem üniversiteye hem de fakülteye sıcaklık duyman gerektiren ve eğlencenin doruğunda artık dolu dolu yaşamanı sana mesaj gönderen etkenler. Ama bununla beraber ya son bir yılım kaldı, yani bu yıl haricinde son bir yılım kaldı. 4. sınıfa ders bırakmamalıyım. Alttan olan bu derslerimi artık tamamlamalıyım. Ve bununla beraber 3. sınıfın o zor derslerini en güzel şekilde tamamlamalıyım mesajlarıyla dolu dolu geçirmen gereken bir bölüm, bir yıl olacak senin için. 3. sınıfın amacından, sana neler sunacağından konuşalım. 3. sınıf artık senin bir mimar gibi proje çizmeni bekliyor. Evet, 4. sınıf var ve aslında asıl seviye mimar gibiden kastettiğimiz seviyenin o olması gerekiyor. Fakat hocalar şunu biliyor ve şunu istiyor. Bu arkadaşım 4. sınıfa hazır mı? Çünkü 4. sınıf videosunu istersen izle. Orada aktaracağım ki 4. sınıf aslında mimar adayı olduğun bir düzey. Yani öğrencilikten ziyade artık mimar adayısın. Bir mimar gibi çizim yapmalısın. Çünkü o 4. sınıfın içerisinde belki bir ay sonra, bir hafta sonra, 3 ay sonra mimar olacaksın. Bu sıfatı alacaksın. Yani artık bir mimar adayısın. Ama 3. sınıfta o 4. sınıftaki mimar adayı seviyesine hazırlanman için Çok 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 fazla tasarım yetisinde gelişim sağlaman gerekiyor. Bu dönem zaten alacağım projeler muhtemel olarak 4. sınıftan dahi daha zor, daha kompleks, daha ihtiyaç listesi uzun programlara sahip olması muhtemel. Muhtemel diyorum çünkü yineliyorum ki 4. sınıf videomda anlatacağım ki oradaki bitirme projesi denilen ehliyeti alma, o diplomanı almanın projen çok kıymetli, çok zor, çok mücadele gereken bir proje dönemi olacak. 3. sınıfta yapı, teknik bilgin o kadar yüksek olmalı ki hani kompleks projeler, ihtiyaç listesi uzun programlar çözümlemeye çalışacaksın ya, bir de bunu teknik bilginle harman etmelisin. Yani bir yerde betonarme sistem artık çizmeyi bildiğini varsayarcasına hocalar senden bu kesitleri, çizimleri en iyi şekilde istediğin gibi belki de senden bazı yerleri çelik sistemle çözmeni isteyecekler. Yani farklı bir sistemle de çözmeni isteyecekler ve bu projeyi teknik anlamda da en iyi seviyede yorumlamanı isteyecekler. Mimarlık Fakültesi 3. sınıfın en önemli amaçlarından birinin bu olduğunu düşünüyorum. Bizim fakültede 3. sınıfta öyleydi. Bence birçok fakültede öyle ki 1/20, 1/10, 1/5 gibi çok daha detaylı çizimler 3. sınıftan bekleniyor. Yani 3. sınıftaki öğrencinin teknik bilgisi artık o kadar zirve, o kadar iyi olsun ki 4. sınıfta kafasını bocalayan bir soru işareti olmasın amacını sunuyor. Bundan dolayı hem tasarım hem teknik bağlamda artık kendini zirveye çıkartmalısın. Ve aslında tavsiyelerimde söyleyeceğim ama şu andan sana bu mesajı iletmek istiyorum ki hem teknik anlamda hem tasarım anlamda soru işaretin varsa sor lütfen. 4. sınıfa bırakma. Evet, 4. sınıfta da sorabilirsin. Mimar adayısın dedim ama hala okuldasın ve öğrencisin. Kabul, sorabilirsin. Fakat 4. sınıftaki sorumlulukların çok daha farklı, çok daha psikolojik yoğunluklar da sana gelecek. Çünkü artık 3 ay 5 ay sonra mezun olma psikolojisiyle yaşayacaksın onu. Başka dertlerin de olacak. Fakat 3. sınıfta hala bunları sorma imkanın varken hala muhtemel olarak derslerde konuşacağız ki yapı, malzeme, statik gibi dersler alıyorken bunları sorman, yanıtlarını alman, iyice öğrenmen ve iyi proje çizen, teknik çizim konusunda da iyi çizebilen bir mimar olman senden 3. sınıfta bekleniyor. 3. sınıf derslerini ufaktan konuşmaya başladık aslında. Mesela proje dersi hakkında teknik ve tasarım bilgini artık zirveye taşıman gerektiğini sana mesajlarını verdik. Ve bu proje dersi 3. sınıfın en zorlu, en yoğun dönemini yaşatacak ders olduğunu sana söylemeliyim. Bununla beraber bazı okullarda 2, bazı okullarda 3. sınıfta gösterildiği için yapı, statik, malzeme gibi dersleri senin önüne tekrardan sunmak istiyorum. Parantez içinde 2. sınıf videosunda da bahsettiğim için böyle diyorum.
Yapı dersi ya da yapı proje dersini biz 3. sınıfta almıştık mesela. Böylelikle yapıya dair gerçekten her şeyi öğrenmiş olduk. Kafamızdaki soru işaretlerini tamamen tamamlayıp ve aslında yapı projesi dersinde öğrendiğimiz bilgiler, literatürlerle beraber proje dersimizdeki proje çizimimizi, teknik çizimimizi çok daha iyi hale getirdik. Ve böylelikle proje hocamızla beraber tasarım, konsept, ihtiyaç listesi gibi soru işaretlerinin yanıtlarını ararken yapı projesi dersinde teknik bilgimizi güncellediğimiz, ona eklemeler yaptığımız için bu iki ders birbirini çok iyi tamamladı ve bizi 4. sınıfa çok iyi hazırladı. Malzeme ve statik gibi derslere de bu dönem alıyorsan ve 2. sınıfta almışsan ve geçemediğin için bu dönem almak zorundaysan lütfen en iyi şekilde bu dersleri öğren ve geç. Geçten daha önemlisi öğren. Çünkü hakikaten mezun olduktan sonra, mezun olmadan önce o 4. sınıfta da senin çok başını ağrıtabilir, çokça önüne çıkacak derslerden bahsediyorum. Bunları çok iyi şekilde öğrenmen gerekiyor ve mutlaka 4. sınıfa aktarmaman gerekiyor. Bundan dolayı 3. sınıfın dolu, yoğun, teknik tasarım vesaire vesaire ile yoğun geçebilir. Ama 4. sınıfın psikolojisi çok başka olacak. İş aramana birkaç ay kalmış olacak. Bunu birkaç oldu yeniliyorum farkındaysan. Çünkü 4. sınıfta onu yaşayan bir insanım. Üst dönem bir abin ablan varsa onunla konuş, bunu yaşayan bir insan. Onun psikolojisini dinlersin ondan çok daha iyi alırsın. Sen şu an 3. sınıfsın. Daha önünde ona oranla çok daha fazla vakit varken ve hazır o dersten geçme imkanın varken çok iyi bir şekilde öğrenerek geç lütfen. Bununla beraber bazı okullarda röleve gibi dersler gösteriliyor ki bu da mimarlık fakültesi literatürü için çok iyi bir öğrenim, çok güzel bir ders olduğunu düşünüyorum. Ve 3. sınıfta da seçmeli derslerin ön planda olduğunu söylüyorum. 2. sınıf videomda da söylediğim gibi yineliyorum. Akustik, ekoloji, aydınlatma veya iç mimarlık. Yani iç mimarlık fakültesi okuyorsan ve bir iç mimari modelleme yaptığın, tasarım yaptığın bir seçmeli dersin olabilir. Biz 3. sınıftayken öyle bir dersimiz vardı mesela. Veya teknik çizimini geliştirmek için sana sunulan bir seçmeli ders olabilir. Bunu da 3. sınıfta senden alman beklenilebilir. Tabii bunun haricinde mimarlık tarihi veya ne bileyim kent, şehire dair bazı okulların sunduğu, her okulda olmayan ama bazı okullar diyor ki ya ben kentsel tasarım öğretmek istiyorum öğrencime ve bunu zorunlu bir ders olarak sunmak istiyorum diyor ve bu da derslerin arasında olabilir. Ve gelelim tavsiyelerime. Sen artık birinci, ikinci sınıf değilsin. Bazı tavsiyelerimi ezbere biliyorsun. Belki de hızlı hızlı geçeceksin bu noktaları. Fakat bilsen de uygulamıyor olabilirsin.
Bazı tavsiyelerimi de sana birkaç cümleyle birkaç dakika önce söyledim. Yinelemek istiyorum çünkü önemli olduğunu düşünüyorum. Şu an üniversitenin en güzel senesindesin. Şu anki sunacağım tavsiye mimarlık fakültesi için değil, her üniversite öğrencisi için geçerli ki sosyalleşme imkanın varken, hazır zamanın birazcık daha varken, hazır 3. sınıftayken, hazır arkadaşlarınla ortamların, ilişki bağın kuvvetliyken sosyal kulüplerde aktif mi olmak istiyorsun? Yarışmalara mı katılmak istiyorsun? Atölyeler, workshoplara mı katılmak istiyorsun? Üniversite içinde hayallerini, hedeflerini mi gerçekleştirmek istiyorsun? Parantez içinde söylüyorum ki mimarlık fakültesinden bağımsız bir hayalin, hedefin olabilir. Ve üniversitenin sana sunduğu kaynaklar, kütüphane, teknolojik imkanlar çok değerli ve ücretsiz bir şekilde sahipsin buna. Ve bundan faydalanmak için güzel bir senedesin. Lütfen bunu da değerlendir. Sadece üniversite öğrencisi arkadaşlarıma tavsiye verdiğim bir video çekim yapmak istiyorum. Çünkü maalesef üniversite dönemini yaşarken o durumları maalesef pek yaşamıyoruz. Maalesef o fakülte kapısından çıktıktan sonra okey'e, 101'e, batağa gidiyoruz. Ne bileyim oradan buradan partilere gidiyoruz ve eve gidip uyuyoruz. Bunu yapıyoruz. Fakat gerçekten değerli günler yaşadığını sana sunmak, aktarmak istiyorum. Aynı zamanda teknik ve tasarım anlamında kendini çok iyi geliştirmen gerektiğini sunuyorum. Bundan dolayı araştırma yapmanın önemini artık birinci hatta ikinci sınıf öğrenci arkadaşlarımdan çok daha iyi bilmelisin. Çok daha fazla yapmalısın. Gitmelisin Arkitera, Arkiv, ArchDaily gibi birçok mimarlık siteleri var. O sitelerde mimari projelerin planlarından kesitlerine 1/20, 1/10 çizimlerine kadar incelemeler yapabilirsin. Ve senin bu projelerini ilham almak bağlamında ve teknik bilgini geliştirmek anlamında çok değerli bir hobi olacaktır. Bu bir hobidir. Araştırma yapmak güzel bir hobidir. Çünkü sen müze tasarlıyor olabilirsin ve sadece müze alanında araştırma yapmak proje dersinin bir çalıştayıdır, bir ödevidir. Fakat hastaneleri, ne bileyim okulları, eğitim kampüslerini vesaireyi, hani her şeyi araştırdığın, her durumu incelediğin bir mimarlık araştırma literatürüne sahipsen bu güzel bir hobidir ve iyi bir mimar olmak için gerçekten de yapılması gereken bir hobidir ve bunun en güzel yerindesin, 3. sınıftasın. Çünkü 2. sınıfta bu kadar bilmiyordun. 4. sınıfta da yahu diyeceksin ben tamam bunları yapayım, çok güzel. Ama portfolyo hazırlamam lazım, şu lazım, bu lazım diyeceksin ve kafanı kurcalayan, ruhen de yoran çok fazla etkenin olacak. 3. sınıftayken bunları yapmalısın. Bununla beraber mimari programlar anlamında artık şov yapacağın bir senedeyiz. 2. sınıftaki arkadaşıma AutoCAD'ler, SketchUp'ları tavsiye ettim ve sen yüksek ihtimal AutoCAD, SketchUp, ne bileyim Lumion ya da Photoshop biliyorsun, doğru değil mi? Yani bunu izleyen 100 arkadaşımın 98'i inan bunu yapacak. Bu orana dikkat et. 100 arkadaşın 98'i. Yani Senin bir farkın olmalı. Sen o iki kişiden biri olmalısın. Yani artı bir program öğrenmelisin. Artık BİM programı öğrenmenin vaktidir demek istiyorum sana. Henüz zaten AutoCAD, SketchUp kullanıyorsan ya da Max kullanıyorsan fark etmez. Hangi programı biliyorsan, hızlanmadıysan maalesef hızlanmalısın. Tavsiyeme ek olarak BİM programı öğrenmelisin tavsiyemi sunuyorum. Tabi Revit, Archicad gibi programlar biliyorsan ne mutlu sana. Bu konuda da motivasyon vermek isterim sana. Çok iyi yoldasın. Ama bilmiyorsan da Revit, Archicad gibi BİM programları öğrenmen gerektiğini sana tavsiye ediyorum. Bunun önemli olduğunu söylüyorum. 4. sınıfta buna vaktin olmayacak. Maalesef olmayacak. %80 oranında olmayacak. Tamam, hadi bana karşı gelme. Ya ben çalışırım. 4. sınıfta öğrenen arkadaşımı biliyorum diyebilirsin. Eyvallah. Ama lütfen Revit, Archicad gibi mimari programlar öğren. Bunun değerini, önemini mimarlık mezunu olduktan sonra çok daha iyi anlayacaksın. Bu tavsiyeyi lütfen al, cebine koy. Ve birinci sınıf arkadaşıma önerdim. Yavaş yavaş başla dedim. İkinci sınıf arkadaşıma önerdim. Kafanda bir şeyler belirlensin istedim. Üçüncü sınıf arkadaşım sana da öneriyorum ve sen artık daha baskın bir şekilde yapmalısın ki yol haritanı belirlemelisin. Yani sen dördüncü sınıftayken mimari tasarım ofisinde çalışmak istiyorsan portfolyo hazırlayacaksın belki de, değil mi? Veya belki de akademik kariyer düşünüyorsun. Şu an sana öğretiler sunan hocaların gibi olmak istiyorsun. Peki ne yapmalısın? İşte bunu araştırmalısın. Önce bunu araştırarak yol haritanı çıkartmalı ve yol haritana göre yolculuğa çıkmalısın. ALES, YDS gibi sınavlarına gireceksin mesela. ALES nedir, YDS nedir bilmiyor olabilirsin, utanılacak bir şey yok ama yol haritanı çıkartmadan, yolculuğa başlamadan, henüz bunları düşünmeden bir 3. sınıf yaşıyorsan 4. sınıfta birazcık yorulacak ve bazı durumlarda keşke diyebilirsin. Lütfen yol haritanı çıkart. Akademik kariyer mi düşünüyorsun? Şantiyeci bir mimar mı olmak istiyorsun? Mimarlık ofisinde mi çalışmak istiyorsun? Nasıl bir mimarlık ofisinde çalışmak istiyorsun? Bu daha iyi önemli. Neden? Belki organik formlar çalışan bir mimarsın ve sen AutoCAD'den başka bir program bilmiyorsun. Organik formlar çalışmanı güzelleştiren, o organik formlarda iyi modellemeler yapan programlar var mesela. O programları öğrenmelisin ki o ofislerde çalışmak istiyorsun ya, hani onlar da o programları isteyecek ya, organik formlar vesaire dedik çünkü. Buna göre kendini hazırlamalısın. Bu yol haritana göre yolculuğunu yapmalısın. Erasmus yapmak, İngilizce öğrenmek gibi genel tavsiyelerimiz var ya, bunun için zaten ayrı bir video çekeceğim için hani videoyu uzatmak istemiyorum. Fakat 3. sınıf arkadaşım olduğun için, yani bunun biraz vakti olduğu için sana sunmak isterim ki Erasmus imkanın varsa yapmalısın. Mimarlık Fakültesi için çok değerli yurt dışı stajı, imkanın, deneyimin.
Ve staj demişken stajın öneminin artık bir önceki yaz döneminde yaptıysan çok değerli olduğunun farkına varmışsındır. Belki şantiye stajı yaptın, 3. sınıf bittikten sonra 4. sınıf yazına geçerken ofis stajı yapacaksındır belki. Genelde okulların sunduğu staj imkanlarının bu olduğunu söylediğim için bunu söylüyorum. Eğer şantiye yaptıysan ve bundan çok memnun kalmadıysan şantiyeyi online bir şekilde kendini geliştirmeni gerektiğini düşünüyorsun. Yani şantiyeci bir mimar olmak istiyorsan bunu yapmalısın. Online dememe lütfen takılma, eleştirme de beni. Elbette okurken şantiye stajı yapabilme imkanın varsa yap. Fakat yoksa ve şantiyeci bir mimar olmak istiyorsan şantiye ile ilgili okumalar yap o zaman. Videolar izle o zaman. Donatı nedir, etriye nedir vesaire nedir, statik proje nasıl okulur? Bunlar videodan öğrenilebilir bir şeyler. Hiç eleştirmene gerek yok yani. Bununla beraber eğer ofis stajı yapacaksan ve yaptıysan bunun ne kadar önemli olduğunu görmüş olabilirsin veya görecek olabilirsin. Henüz görmediysen, stajını yapacaksan çok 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 iyi bir ofiste staj yapmanın önemini 4. sınıfta anlamadan önce sana bu tavsiyeyi sunmak istiyorum. Çok iyi bir ofiste yap. 4. sınıfta önemini çok iyi anlayacaksın. Mezun olduktan sonra bu önemi yaşayacaksın. Çünkü o staj yaptığın ofiste 1-1,5 yıl sonra, 2 yıl sonra, yani mezun olduktan sonra sen çalışabilirsin. Bunun önemi, değeriyle beraber çok güzel bir ofiste staj yapmalısın. Keza hem şantiye stajı ile ilgili ArkiCast 7. bölüm hem de ofis stajı ile ilgili ArkiCast 8. bölüm podcastlerini dinlemeni sana öneriyorum. Mimarlık 3. sınıfın sana umarım iyi bir şekilde aktarmışımdır. Sana güzel tavsiyeler sunmuşumdur. En başta söylediğim gibi çok dolu dolu yaşaman gereken ve hem eğlenmesini bilmen gereken hem de öğrenim anlamında kendini doldurman gereken bir sene. Hem üniversite hayatını yaşa, kulüplerde aktif ol, kendini o etkinliklerde, yarışmalarda gör ve onu belki de hazırlayan ol. Yani kulüpte yönetici ol, başkan ol. Bunu yap. Bu çok güzel bir deneyim. CV'ne katacak da güzel bir öğrenim. Bununla beraber çok güzel öğrenimler alacaksın. Teknik tasarım bağlamında, mimari program bağlamındaki sana zirveye çıkman gereken mesajları en iyi şekilde verdiğimi düşünüyorum. Keza bununla beraber Mimarlık Öğrenciliği Rehberliği adında bir mimarlık eğitimim var. Mimarlık eğitimim deyince yanlış anlaşılmasın lütfen. Şu anki yaptığım gibi aslında tavsiyeler verdiğim bir serinin yanı sıra mimari okul projelerimi incelediğim bir video dizisi. 7,5 saatlik bir Udemy olduğu için eğitim diyorum ama video serisi olarak kabul edebilirsin. Açıklamaya linki bırakacağım. Okul projelerimi incelediğim, sana mimarlık fakültesinde yardımcı olabileceğini düşündüğüm sırlar, fikirler, bilgiler aktardım. Bu Udemy eğitimini incelemek, satın almak istersen açıklama kısmına bak lütfen.
Üçüncü sınıfın yolculuğunda sana başarılar diliyorum. Çok keyifli, çok güzel geçmesini temenni ediyorum ve dördüncü sınıfa çok güzel bir şekilde geçmeni umut ediyorum. Dördüncü sınıfa geçerken Mimarlık Fakültesi, hani dördüncü sınıf her şeyi biliyorsun, ArkiCast 14. bölümü izle lütfen. Kanalımıza abone olursan, Instagram'dan bizi takip edersen, yorumlar, beğeniler bırakırsan çok sevinirim. Ne zaman istersen Arkitell'e mesaj atabilirsin, sohbet edebilirim, bana sorular sorabilirsin, danışabilirsin. Her zaman kapım, mesaj kutum açık. Bana desteğini sunarsan abonelerle, arkadaşlarına Arkitell'i bahsederken çok sevinirim, çok mutlu olurum. Kendine iyi bak dostum. ArkiCast 13. bölüm burada biter. Görüşmek üzere.